Merhaba çocuklar. Niloya ve arkadaşları bugün Örümcek Adam ve Poyraz'ın çilek evine gidiyorlar misafirliğe. Çocuklar gitmeden önce bir şeyler almalıyız, tamam mı Niloya? Evet, hadi gidelim o zaman. Çocuklar meyve götürelim, en sağlıklısı bence. Tamam, hadi gidelim o zaman. Tamam, durun durun durun, çarpacaksınız. Kim kullanıyor arabayı?
Hayri kullanıyor.
Hayri çok hızlı kullanıyorsun, yavaş sür, tamam mı? Tamam tamam. Bekleyin bakalım, ben meyve alıp geliyorum hemen. İşte meyveleri aldık çocuklar. Bugün muz almak istedik değil mi?
Evet, muz çok güzel ama bence arkaya koymayalım. Çünkü Kukuli de bir maymun. Muzları yiyebilir.
Aa, doğru söylüyor Zuzu. O zaman burada kalsın çocuklar. Hadi bakalım biraz geri çık bakalım Hayri. Tamam, şimdi düzelt bakalım tekerleklerini diğer tarafa doğru. Aferin, gelin bakalım. İşte aa, yavaş çarptınız ya. Hayri çok hızlı kullanıyorsun. Hadi arabayı park ettin mi?
Park ettim.
O zaman anahtarı çıkar bakalım. Aldık anahtarımızı da. Ben muzları alıyorum. Hadi siz de gelin bakalım. Gidelim bakalım ne yapıyorlar Örümcek Adam'la Poyraz. Aa, buradalar işte. Örümcek Adam, pencereden niye sarktın öyle? Düşeceksin.
Hayır, dışarıyı izliyorum.
İyi bakalım, hadi zile basalım da açsınlar. Evet, zil çalışıyor. Merhaba Poyraz. Misafirliğe geldik evinize. Ama hoş bulduk. Eviniz çok güzelmiş ya. Örümcek Adam'la senin evin mi? Bayıldım. Al bakalım, size meyve olarak muz getirdik biz. Hemen diğer arkadaşları da alıp geliyorum. Anahtarımız şurada kalabilir mi pencerede? Burada kalsın, tamam mı? Hemen arkadaşları da getirelim. Tabii ki. Gelin bakalım. Örümcek Adam ve Poyraz sizi bekliyor.
Ben de geliyorum.
Yavaş Kukuli. Aa, ne yaptın? Dur sen de Fil Necati. Aa, şımarıklık yapıyorlar Poyraz. Onları içeri al anneciğim. Ay bayağı şımardı bunlar. Hadi siz de gelin bakalım. Siz koşmayın, tamam mı? Öyle yaramazlık yapmadan gidin. Kral Şakir. Aa, top havuzuna gitti. Bu top havuzu da sizin mi? Ne kadar güzel. Tamam, hadi siz de geçin bakalım. Hayri'yi de al. Ve kim kaldı? Koca ayıyla Niloya kaldı. Aa, Maşa'yı göremedim. Maşa nerede? Maşa nerede acaba? Ben bir Maşa'yı bulayım. Sen şunları da al bakalım. Maşa neredesin? Ya Maşa'yı bulamadım. Nereye saklandı Poyraz? Eyvah eyvah, nereye çıkmış? Maşa, seni oradan nasıl indireceğiz biz şimdi? Çileğin sapını tutmuş, görüyor musun? Evet, inemiyorum. Aa, ne yapacağız? Yardımcı olabilecek bir şey var mıydı? Şöyle bir bakalım. Nerede, gösterir misin? Bir bakalım çocuklar, tırmık bulmaya çalışalım ya da şöyle uzun bir sopa olabilir. Aa, bu bir sihirli değnek. Bununla indirelim mi? Hadi indir bakalım.
Bakalım indirmeyi başaracak mı? Ay Poyraz ters tarafa atıyorsun. Şöyle alalım. Ay arkaya attın. Onu oradan nasıl çıkaracağız şimdi? Gidip oradan çıkarman gerekir pencereden. Yanlış tarafa attın çünkü. Neyse ki kurtardık. İçeri girdin mi? Bir bakalım Maşa nerede? Ya, getirdik onu. Poyraz arkaya gitmen gerekiyor ama anneciğim. Şu sandalyeni biraz arkaya doğru çekelim. Ay eviniz ne kadar güzelmiş.
Kapıyı da kapatalım.
Kapıyı da örtelim hemen. Aa Poyraz, top havuzunuzda maymun var. Dans ediyor, gördün mü?
Evet, dans ediyor.
O sizin maymun mu?
Ben muzları gördüm. Demek muz getirdiniz örümcek adamla Poyraz'a. Bana yok mu?
Hayır tabii ki yok.
Bana ne, ben de istiyorum.
Hemen kapıyı örtelim. Acil, nerede kapısı bunun?
Bunu
Hadi çabuk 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 kapat.
Ya ben de gireceğim içeri.
Giremeyeceksin. Kapıyı örttük çünkü.
Of ya, ben de istiyorum muz. Yoksa buradan gitmem, bütün topları dağıtırım.
Ay topları dağıtacağım diyor. Bir tane verelim mi ona muz? Muzunu çıkar bakalım. Yoksa bu maymun gitmeyecek çocuklar. Bir tane muz vermek zorundayız. Poyraz aç bakalım anneciğim. Poyraz çıkardın mı? Ver bakalım anneciğim, top havuzuna fırlatalım. Hadi oradan çık, sana fırlatalım muzu.
Aa tamam tamam, hadi atın bakalım, ben top havuzunda yiyip gideceğim.
İyi aferin. Al bakalım. Hop attım.
Tamam, muzu yiyorum şimdi. Hmm, bayağı da güzeldi.
Bitirdin mi?
Evet bitirdim.
E niye gitmedin o zaman?
Çünkü bir tane daha muz istiyorum.
Ay bir tane daha istiyormuş. Eyvah, bütün muzlarımızı bitirecek galiba. Tamam bir tane daha verelim. Al bakalım, bir tane daha veriyor. Senin ismin ne?
Benim ismim Charlie.
Al Charlie, bir tane daha muz ama başka veremeyiz, tamam mı?
Tamam peki. Onları da siz yiyin o zaman.
Teşekkür ederiz. Hadi yiyelim o zaman. Poyraz al anneciğim, bir tane de sen ye bari. Bakalım gitmiş mi? Aa, çocuklar muzunu yiyip gitmiş. Neyse ki gitmiş, yoksa iki tane muzu daha yiyecekti. Artık biz yiyelim o zaman onu. Evet, bir tanesini Poyraz yiyecek zaten. Kaç tane kaldı? İki tane. Bir tanesini de Niloya'ya verelim. Diğerlerini de paylaşsın arkadaşlar, değil mi Poyraz?
neden?
Çünkü herkesin yemesini istiyorum. Açayım mı? Evet, muzu açalım. Muz çok sağlıklı çocuklar.
Ama
Poyraz muzu çok seviyor. Arkadaşların da yesin mi?
evet.
Hadi siz de yiyin, tamam mı çocuklar? Bol bol muz yiyip sağlıklı olun. Ver bakalım.
Kabuklarını.
Bakalım buralarda mı maymun? Hayır çocuklar, gitmiş, kurtulduk ondan. Hadi bakalım çilek evimizin tadını çıkaralım. Örümcek adam ne yapıyor?
Öyle kadar bir şey değil.
Örümcek adam buraya gelir misin?
Ya ben dışarıya bakıyorum maymun geldi mi diye.
Maymun gitti, gelebilirsin.
İyi o zaman geldim.
Hadi gel sen de muz ye bakalım. Poyraz bak muz ye. Poyraz biraz da örümcek adama yedirir misin? Al bakalım.
Hmm, gerçekten de çok lezzetliymiş. Maymunlar muzu sevmekte haklılar.
Evet bence de haklısın. Hadi Poyraz sen de ısır bakalım. Afiyet olsun.
Benim bugün canım çok sıkılıyor. Hiçbir yere gitmek istemiyorum. Zaten arkadaşlarım da benim yanıma gelmiyor. Ben uyuyacağım burada. Kimse beni rahatsız etmesin. Canım sıkılıyor, uyumak istiyorum.
Çocuklar, Pepe'nin bugün canı sıkılıyormuş Poyraz. Gördünüz mü? Siz neden yanına gitmediniz onun? Çok üzgündü. Uyumak istedi. Ama biz Pepe'yi çağırdık. Gelmek istemedi. Sanırım size biraz kırılmış çocuklar. O yüzden ben onun için bugün bir sürpriz hazırladım. Ne sürprizi? Güzel bir sürpriz yapacağız bugün Pepe'ye. Arabalarla onu oyun odasına götüreceğiz. Biliyorsunuz Pepe oyun odasını hiç görmemiş ve şu anda da çok üzgün. Bence bu ona iyi gelecek, öyle değil mi? Evet, uyudu ama biz onu uyandıracağız birazdan, tamam mı? Uyandıracağız, sen merak etme Poyraz. Şimdi biz arabalara geçelim. Pepe'yi de alalım ve arabalardan birini oturtalım. Arabalarda uyuyarak onu oyun odasına götürelim, tamam mı? Hadi Poyraz, sen bir tane araba seç bakalım kendine. Poyraz yine büyük arabalardan kırmızı akülü arabayı seçti çocuklar. Oturdu, anahtarı var mı onun? Hadi bakalım. Şimdi de arkadaşlarımızı yerleştirmeliyiz. Gel bakalım. Jerry, sana hangi arabayı verelim? Hangi arabayla oyun odasına gitmek istersin?
Aa, ben traktörü kullanabilirim.
Aa, Jerry traktörü kullanacakmış. Hadi bakalım Jerry. Geç sen de buraya o zaman. Güzel oldu. Şimdi de Zuzu gelsin. Zuzu sen de Jerry'nin kullandığı traktörün römorkuna otur. İşte oldu. Senin yanına bir tane de arkadaş verelim. Bence Fil Necati çok iyi olacak. Geç bakalım Fil Necati. Devam edelim. Niloya nereye geçecek peki? Ben kırmızı arabama geçeceğim tabii ki. Hadi geç bakalım. Burası da senin araban. Güzel. Şimdi de Süper Mario gelsin. Süper Mario'yu da tabii ki kamyona koyacağız. Geç bakalım. Bu arada Pepe'yi de kamyona koyalım. Tamam mı Poyraz? Rahat rahat uyur belki. Durun getirelim bakalım Pepe'yi. Pepe gel bakalım. Ay nasıl mışıl mışıl uyuyor. Gel bakalım, gidiyoruz. Durun uyandırmayalım, sessiz olalım, tamam mı çocuklar? Ona büyük bir sürpriz hazırladık. Şöyle şurada uyusun. Süper Mario rahatsız etme, tamam mı Pepe'yi?
Tamam, sorun yok. Ben bakarım ona.
Kral Şakir'i de alalım. Aa, burada minik bir ayıcık var çocuklar. Sanırım o da bizimle oyun odasına gelmek istiyor. Gelmek istiyor musun ayıcık? Şuna bakın, çok sevimli. Onu da Poyraz'ın akülü arabasının yan koltuğuna koyalım. İşte hazırız. Artık gidebiliriz.
Arabaları çalıştıralım bakalım çocuklar. Bir an önce oyun odasına gitmeliyiz. Çok eğleneceğiz. Hadi Poyraz sen git bakalım anneciğim. En önde sen varsın çünkü. Poyraz oyun odasına gidiyor çocuklar. Şimdi de yeşil traktörü kullanan Jerry hareket etmeli. Hadi bakalım Jerry. Dikkatli bir şekilde traktörü sürmelisin.
Tamam, gidiyorum işte.
Aferin sana. Harika kullanıyorsun traktörü. Poyraz'a çarpmayın ama, tamam mı?
Tamam.
Poyraz geliyor, dikkat et anne. Aa!
Bir düşecek, e, tamam düşmek üzere.
Ama sen tuttun galiba, değil mi? Poyraz Jerry'yi kurtardı. Bekleyin, diğer arkadaşlarımızı da getirelim. Kimler kaldı? Turuncu kamyon. Poyraz sür bakalım ama onun yavaş sür, tamam mı? Pepe orada çünkü. Uyanmaması gerekiyor. Aa, neden kornaya bastın Niloya? Pepe'yi uyandıracaksın. Hadi git bakalım sen de. Aa, Pepe'yi uyandırmayalım. Çünkü gerçekten ona sürpriz yapıyoruz biz. Evet, buna dikkat etmeliyiz. İşte geldik. Oyun odası orada çocuklar. Hadi bakalım. Acaba bizi ne bekliyor? Çok merak ediyoruz. Poyraz sen geç bakalım. Ben de arkadaşlarını getiriyorum. Sessiz bir şekilde gidelim ve sonra Pepe'yi uyandırıp sürpriz yapalım. İşte çocuklar, o oyun odası burası. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi Poyraz? Aa, şu abur cubur evi. Aa, harika orası. Poyraz arkadaşların şurada kalsın. Gel diğerlerini de getir bakalım. Şimdi eğleneceğiz. Pepe'yi uyandıralım, tamam mı? Gel bakalım. Pepe'yi artık uyandırmanın zamanı geldi galiba. En son tabii ki. Sen şunları al bakalım.
Sürpriz Pepe.
Al bakalım onları. Ben de Süper Mario'yu gönderiyorum. Süper Mario uçarak git bakalım. Evet gitti. <laughs> Şimdi de Pepe'yi alalım. Pepe gel bakalım. Pepe hala uyuyor. Çok derin uykulara girmiş çocuklar. İşte geldik. Pepe! Pepe uyanır mısın? Hadi uyan bakalım.
Neler oluyor? Uyuyorum ben.
Ama uyku saati değil ki Pepe. Hemen uyanmalısın.
Aa, tamam tamam uyanıyorum. Aa, burası da neresi böyle? Aa, burası bir oyun evi.
Evet, burası bir oyun evi. Seni buraya getirdik. Sürpriz yaptık sana. Beğendin mi?
Harika, bayılırım.
Dur Pepe. Aa! Pepe'ye bakın neler yapıyor. Poyraz bence artık burada eğlenmeye başlayabiliriz anneciğim. Önce kaydıraktan kaydıralım Pepe'yi. Çünkü Pepe bugün çok mutsuzdu çocuklar. Onu mutlu etmemiz gerekiyordu. Pepe eğlenmeye başladı. Hadi siz de abur cubur evine girin bakalım. Hangi abur cuburlar varmış söyleyin. Pepe hemen pencereden atladı bile. Siz de geçin. Niloya geliyor. Poyraz kapısını açabilir misin?
Açıyorum.
Hadi bakalım, çek onu çek.
İşte böyle. Aslında onun bir zili var. Zile basabilir misin?
Hep açar mısın?
İşte geldik. Pepe sen pencereden zıplamıştın. Açar mısın?
Açıyorum.
Aç bakalım. İşte Pepe açtı. Vay canına. Burada harika abur cuburlar var. Hadi girip bakalım o zaman. Neler var neler. Şuraya bakın. Şekerler, jelibonlar. Vay canına. Çok güzel görünüyor Poyraz. Siz de gelmelisiniz. Şuraya bakın, bu da ne? Hii, her yerde abur cubur. Bence bu sepete dolduralım bunları. Şuraya bakın. Meyve suyular, muzlu sütler, daninolar harika. Poyraz neler yapıyorsun öyle?
Kral Şakir tanısı.
Kral Şakir çatıya çıkmamalısın. Aa, Kral Şakir çatıya çıkmış. Hemen gidip indirmeliyiz onları. Şu abur cuburları toplayayım da hemen geliyorum. Bu ne? Sakız metre. Vay canına. Bakın bakın neler var çocuklar. Abur cuburları topladık. İşte abur cuburlar geldi. Siz neler yapıyorsunuz?
Kral Şakir yapıyor.
Kral Şakir yaramazlık yapmamalısın. Hii, çatıya tırmanıyor, düşecek şimdi. Dikkat et bak, düşersin. Aa, pencereden atladı evin içine. O zaman onlar burada kalsın Poyraz.
Ah!
Çıkamasınlar, karışma, çıkamasınlar oradan. Yaramazlık yapanı oraya bence bırakalım. Biz de buradaki abur cuburlara bakalım. Acaba neler neler var?
Sakız ısır.
Haydi herkes gelsin bakalım, onları da koy. Abur cubur zamanı. Birer tane seçebiliriz.
Nam nam nam. Ay kestireyim.
Aa, minik ayıcık da bayağı şımardı sanki. Görüyor musunuz?
Aa, harika. Ben de gideyim de kendime bir tane seçeyim o zaman. <laughs> Hepsi benim, hepsi benim. Zuzu.
Bu şekilde davranmamalısın. Bir sürü arkadaşımız var. Herkesin abur cubur seçimi hakkı var çünkü.
Aa, tamam. Ben kendime bir tane seçeyim o zaman.
O zaman ben de
Çikolatalı gofreti aldım.
O ne yapıyor? Hii, minik ayıcık da ta nerelere çıkıyor. Düşecek şimdi. Yuvarlanır oradan Poyraz, dikkat et anneciğim. Bu minik ayıcığımız da bayağı yaramaz çocuklar. Hadi herkes gelsin. Poyraz, Nilo'lar gelmediler, içeride kaldılar. Acaba onları da mı getirsek? Bu arada bakın, örümcek adam da burada, görüyor musunuz? Hadi sen de gel örümcek adam. Örümcek adam da uykulara dalmış. Gel bakalım, sana da abur cubur seçebiliriz. Dur, ne yapıyorsun? Hepsi senin olamaz, kalk bakalım. Bu ne kadar büyük bir örümcek adam böyle. Poyraz görüyor musun?
Tamam, ben seçtim. Arkadaşlarım da alabilir.
O zaman herkes abur cuburunu seçsin. Oynamaya başlayalım bu oyun evinde.
Aa, ne yapıyorsun? Aa, aa. Size gösteri yapayım derken düştü çocuklar örümcek adam.
Ama top havuzuna girdi.
Neyse ki top havuzuna girdi. Yoksa kafası acıyabilirdi Poyraz. Gel bakalım, böyle yaramazlık yapma ama.
Ben örümcek adamım. Bana bir şey olmaz.
Gerçi haklı Poyraz. O örümcek adam anneciğim. Ona bir şey olmaz.
Tırmanıyor.
Onu çilek evin içine koyabilir misin? Hadi girsin bakalım. Çilek evin içine giriyor örümcek adam. Ay ama çok büyük. Giremiyor. Koy bakalım. İşte gidiyor. <laughs> Poyraz ayakları dışarıda kaldı. İşte çilek eve koyduk biz örümcek adamı. Artık rahat rahat oynayabiliriz. Bakın burada da arabalar var, gördünüz mü? Bakın bakın neler var. Poyraz şurada da tır gördüm ben. Görüyor musun? Ve burada da başka oyuncaklar var. Vay canına. Şuna bak. Şunu bir çalıştırır mısın? Ne kadar güzel görünüyor.
Yavaş yavaş gidiyor.
Aa, çok güzel. Yoksa bu da mı çalışıyor? Bunu da bir çalıştır bakalım.
Karışmıyor bu.
Çocuklar şu arabalara bakın. Ay çarpıştılar. Aa, çok güzel görünüyor. Tır çarptın. Aa, tır çarptı ekskavatöre Poyraz.
Ne yapıyor bu?
Sıra bakın nasıl dönüyor. Bakın bakalım kim geliyor? Batman bizimle çocuklar. Bugün Batman kırmızı arabasıyla geldi çocuklar. Daha öncesinden kırmızı arabasını park etti buraya, değil mi Batman?
Ben e, oyun odasından geldim.
Çok güzel. Kim, niçin geldin peki sen?
Çünkü arkadaşlarımı götüreceğim.
Neyle götüreceksin?
Bunu da tabii.
Tabii ki akülü arabayla. Oo, çok güzel bir gezme yapacağız şimdi. Peki en sevdiğin arkadaşın öncelikle hangisi? Bakın burada kimler var? Niloya var, Hayri var. Bak örümcek adam da var. Sen seviyor muydun örümcek adamı?
Çok severim anne.
O zaman önce onu sürebilir misin? Acaba ikiniz akülü arabaya sığar mısınız? Hadi gelin bir deneyelim.
Ama bu sığma çok büyük.
Ama denememiz lazım Batman. O çok üzülüyor sonra binemeyince. Gel bakalım Sonic, sen şurada bekle. Ben örümcek adamı alayım. Gel bakalım örümcek adam.
Kendi kendi kullanacak.
Yok, bence sen kullanabilirsin. Çünkü örümcek adam ayağını gazdan çekmiyor Batman. Çok tehlikeli sürüyor. Sen geç bakalım, otur. Ben onu şöyle yanına koymaya çalışacağım artık.
Evet, ben çok seviyorum Batman'i. Batman önce beni sürsün. İki kahraman gidelim.
Batman telefonu çek bakalım oradan. Bakalım sığacak mı? Şunun üzerine Zuzu'nun yanına bırak. Evet, geç bakalım. <laughs> Oho, çok büyük, çok büyük. Ayaklarını önce koy bakalım. Aa, sığdı. Dur Batman'e de şöyle bir sarıl bakalım. <laughs> Çok güzel oldu.
Gaza basacak.
Ne?
Gaza
O mu gaza basacak? Sen basacaksın. Yanlış tarafa oturmuşsun Batman. Gaz o taraftaydı. Senin o tarafa oturman gerekiyor. Bir daha geç bakalım. Ay bir türlü oturamadık. Bu Batman de biraz şaşkın sanki.
Evet,
<laughs> Sen şaşkınsın. Şöyle koyalım ayaklarını örümcek adamın.
ama çok büyük.
Çok büyük ama sana sarılacak şimdi bak. Gördün mü? Batman ve örümcek adam gidiyor çocuklar. Aa! Batman, bu ne biçim araba kullanmak böyle? Duvara tosladın.
E ben e, ben araba ek.
Ay örümcek adamı da düşürdü. Araban bozuldu mu?
Evet, boyu dönmedi.
Ay arabası bozuldu galiba. İyi de örümcek adamın kafası yere değdi. Örümcek adam gel sen şurada bekle, seni hastaneye götüreceğim, tamam mı?
Hastaneye, hastaneye.
Eyvah ya Batman, niye böyle kullanıyorsun? Dikkatli kullan. Şimdi Nilo'ya vereyim bakalım. Bakalım nasıl kullanacak. Al bakalım. Ay korkuyorum ben Batman'den ya. Arabayı kullanmayı bilmiyor sanki.
Evet.
Hadi bakalım. Aa! Batman sen kendinde misin? İyi misin sen? Ne biçim kullanıyorsun böyle?
Evet.
Aa çocuklar bu defa da oraya çarptı. Niloya iyi misin?
Kafam çok acıdı.
Hadi bakalım bu defa güzel kullan. Batman dönder Batman. Ay düşürdün Nilo'yı. Ay bu Batman bilerek mi yapıyor? Kötü bir Batman mı acaba?
Aha, başım çok acıdı.
Batman arabayı kullanmayı bilmiyor bence. Bir soralım bakalım. Batman neden öyle kullandın?
Araba direksiyon dönmüyor.
Direksiyon mu dönmüyor? Galiba arabası bozulmuş çocuklar. A döndü işte. Ay bence bilerek yapıyor. Sen de burada kal. Seni de hastaneye götüreceğiz. Sıradaki gelsin bakalım. Kimi versen?
Ben binmeyeceğim.
Neden ayrı?
Çünkü Batman bilmiyor araba kullanmayı.
Hayır bilmiyor değil. Arabası bozulmuş.
Tamam o zaman benle Süper Mario birlikte binelim.
İyi gelin bakalım.
Ama evet, ben tek kişi ararım.
Tek kişi mi alıyorsun? O zaman önce Hayri'yi alalım. Tek tek alıyormuş. Hayri şöyle güzel dur da düşme, tamam mı?
Mesela döndüreceğim.
Tamam. O zaman ben de buraya oturuyorum.
Hadi Batman sür. Ay yine çarptı. Batman, Batman dur dur dur. Örümcek adamın ayağını ezdin. Ay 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 önüne bak önüne bak. Aa! Hii, Süper Mario'yu düşürdü. Ay bu Batman bence tehlikeli bir Batman. Gel bakalım Süper Mario, iyi misin?
Hayır, benim de başım ve kolum acıdı.
Dur dur dur. Dur dur dur. Ay çarpacaktın az kalsın. Sen ay beni ezecek. Beni <laughs> ay beni ezeceksin. Aa! Çok felaket kullanıyor. Hayri, Hayri sen de düşecektin az kalsın.
Ya bu bizi düşürmeye çalışıyor. İnmek istiyorum. Bırak beni. Bırak dedim.
Hayri, aa, Hayri'yi de düşürdün. Batman, sen Batman değilsin. Sen kimsin söyle bakalım. Çocuklar, bu Batman kılığına girmiş cadı abla. Şunun tırnaklarına bakar mısınız? Eyvah eyvah, sen bilerek mi yaptın bunu?
Evet, iyi
Arkadaşlarına zarar vermek için yaptın galiba. Gerçi bunlar senin arkadaşların olmuyor. Ne yapacaksın şimdi? Ay ne yapıyor böyle? Arkadaşlarını kurtarmam lazım Poyraz'ın. Poyraz neredesin anneciğim? Gelin bakalım gelin. Aa gelin. Düştünüz. Gelin gelin gelin. Kurtarayım sizi. Arabayla ezmeye çalışıyor Batman. Hepsini tek tek kurtarmalıyım ama nereye koyacağım bunları? Gidip kamyon getireyim hemen. Burada bekleyin, geliyorum çocuklar. Batman sakın onları ezme. Daha doğrusu Cadı abla. Cadı abla ezme onları. Ezme. Ah Pepe'yi ezecek. Acele etmeliyim. Neredeydi? Ah kamyonumuz burada. Hemen gidip onları kurtarmalıyım. Hadi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz geldim. Hii, Pepe. Pepe'yi ezmiş. Eyvah eyvah. Geri çek çabuk. Cadı abla çabuk arabanı geri çek. Dur bakalım.
Yok sevmeyeceğim.
Ben hemen sihirli periyi arıyorum. Sihirli peri. Buraya gelir misin? Yardımına ihtiyacım var.
Geldim, neler oluyor burada böyle?
İşte sihirli peri geldi. Bakar mısın Cadı ablaya? Batman'in kılığına girmiş ve şu anda Pepe'yi ezdi. Bütün arkadaşları ezmek istiyor. Yardım eder misin?
Tamam çocuklar, hiç sorun yok. Ben şimdi ona bakın nasıl ceza veriyorum. Öncelikle Pepe'yi kurtaralım.
Aa, nasıl yaptın bunu?
Merak etmeyin, artık arabanın kontrolü benim elimde. Sen kullanamayacaksın Cadı abla. Sadece ben kullanacağım. İşte duvara çarptım seni. Evet, önce Pepe'yi kurtarıyorum.
Pepe gel bakalım. Kamyona geçin. Ben kamyon getirdim. Şuraya geçin bakalım. Merak etmeyin. Sihirli peri bizi şimdi kurtaracak.
Neden gitmiyor?
Araban gitmiyor çünkü kontrolü ben elime aldım Batman. Daha doğrusu Cadı abla. Önce arkadaşları kurtaralım, sonra baksana nasıl bir ceza vereceğim.
Artık kimseye zarar veremezsin. Durun bakalım. Bakın ne yapıyorum ona. Aa, ne yapacaksın?
Bakın bakalım.
Ah!
Ne yapıyorsun?
İşte görüyorsun.
Seni duvardan duvara çarpıyorum. Sakın bundan sonra benim arkadaşlarıma karışma. Gördün mü bak, hiçbir şey yapamıyor çocuklar. Onu duvara çarpıyorum.
Kamyonumuza da çarpar mısın?
Aa, tabii ki. <laughs> Şimdi de kamyona çarpacağız. Hadi bakalım, size biraz gelin bakalım. <laughs> Gördün mü? Neler yapıyorum sana böyle. Sen bunu hak ettin. Şimdi bir daha duvara çarpıyorum seni. Aa, mahvettin onu. Başın dönmeye başladı değil mi Cadı abla? Hadi bakalım, şimdi artık seni göndermenin vakti geldi. Hadi bakalım sihirli peri, onu hemen oradan gönder.
İşte gidiyor. O iş oldu bilin. Bir, iki ve üç. İşte oldu çocuklar. Cadı abladan kurtuldunuz. Üstelik çok güzel bir ceza verdim. Bundan sonra size karışamayacak.
Ay çok teşekkür ederiz sana sihirli peri. İyi ki varsın.
Ne demek? Artık gidiyorum. Görev tamamlandı.
Cadı abladan kurtulduk. Tamam mı? Korkmanıza gerek yok artık. Niloya nerede? Buradayım. Hadi hastaneye gidiyoruz çocuklar. Hadi gidelim hemen. Gelin bakalım.